Suretiyle. Çünkü önce Allah'a methedeceksin. Bütün dualarda önce Allah Teala'yı methedeceksin. Methetmeden evvel bir şey istenmez Allah Teala. Neyle methedeceksin? En azından elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdü, hamdü sena edeceksin yani. Ama Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde birçok methiye var değil mi? Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Şimdi orada bütün dualara başlama, istiftah. İstiftah fetihten geliyor yine açılım, başlama. Bütün duaların başında ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Rabbimi tenzih ederim. Rabbim kim? Rabbi el-Ali. Çok yüce. El-A'la. Yücelerin yücesi. El-Vehhab. Karşılıksız bolca veren. Ne demek istiyorsun? Ya Rabbi sen karşılıksız bolca verensin. Ben şimdi bir şeyler isteyeceğim. Önce methedeceksin, peşine isteyeceksin. Sünnet-i seniyeye ittiba eden, dua adabına uyan zaten bunların hepsini yapar. Yoksa rastgele pat diye.